Paris 2024 Olimpiyat Oyunları'nda milli okçu Mete Gazoz, klasik yay çeyrek finalde karşılaştığı bir numaralı seri başı Güney Koreli Woojin Kim'e 6-4 yenildi ve organizasyona veda etti. Mete Gazoz, Paris 2024 Olimpiyat Oyunları'nda Ulaş Berkim Tümer ve Muhammed Abdullah Yıldırmış'la yer aldığı klasik yay milli takımı ile bronz madalya kazanmıştı. Türk okçular Paris 2024 Olimpiyatlarını bir bronz madalya ile kapattı. Milli okçu Fransa'nın başkenti Paris'teki Invalides alanında gerçekleştirilen ve Güney Koreli Woojin Kim'e 6-4 yenildiği çeyrek final maçının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Haftaya güzel başladıklarını belirten Mete Gazoz, milli sporcular Berkim Tümer ve Muhammed Abdullah Yıldırmış ile yer aldığı klasik yay milli takımının bronz madalya kazandığını hatırlattı. Takım olarak ilk kez olimpiyatlarda madalya kazandıklarını hatırlatan Mete Gazoz, bütün hafta çok güzel geçti. Baktığınız zaman yine kürsüye çıkan bir Türkiye takımı var. O yüzden aslında takım olarak çok mutsuz değiliz. Ben bireysel anlamda bir altın daha kazanabilirdim. Maç içinde bu şansım da vardı. Değerlendirebilirdim. Son oku 10 atmam gerekiyordu. Bu sefer atamadım. Bir yandan mutluyum, bir yandan da içim buruk diye konuştu. Çeyrek final maçında rüzgarın da performansını etkilediğini aktaran milli sporcu dönüp 4 sene boyunca daha çok çalışacağız. Daha fazla çalışıp 2028'e daha hazır gideceğiz. Türk okçuluğu olarak madalya beklentisi oluşturuyoruz. Bu beklentiyi oluşturan biziz. Bu da aslında bizim başarımız. Madalya da aldık. Önemli olan her olimpiyatta mutlaka kürsünün bir yerinde olmak. Herkesin desteğini arkamızda hissettik. Çok teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı. Okçuluk Milli Takımlar Teknik Direktörü Gertu Ergin de sporcuların performansından gurur duyduğunu belirterek şunları kaydetti. Buraya çok uzun zaman sonra ilk defa 4 madalya için yarışacak bir takımla geldik. Sporcularımızın form durumu burada yarıştıkları her maçı kazanacak düzeydeydi. Takım kategorisinde madalya kazanmak hepimizi çok mutlu etti. Çok iyi başladık. Sporcularım hiçbir yarışmada rakiplerine ezilerek ya da rakiplerinden çok daha kötü atarak kaybetmedi. Aksine her yarışmada kazanmaya çok yakın sahadan ayrıldık. O yüzden sporcularımın gösterdiği performanstan çok memnunum. Onlarla gurur duyuyorum. Umut ediyorum bundan sonraki olimpiyatlara biraz daha güçlü gelebilir ve burada şanssızlık diye bahsettiğimiz kayıpları kazanca çevirebiliriz.